Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Deneme sınavımızda yine karşınızdayım. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, ilk soruya bakıyoruz. What do you usually do on the internet? İnternette genellikle ne yaparsın demiş. I generally watch foreign series. Yabancı filmler seyrederim. Bir soru soracağım. They are really exciting. Hakikaten çok heyecanlı. They also help me to practice my English. Also'nun altını çizdim arkadaşlar. Aynı zamanda bana İngilizce pratik yapmamı sağlıyor. I highly recommend'in altını çizdim. Çok çıkan bir kalıp arkadaşlar. Evet. Tavsiye etmek demek arkadaşlar. Hemen şöyle çiziyorum. Ben şiddetle tavsiye ediyorum. If you want to practice language demiş. Ne diyor? Dilinizi pratik yapacaksanız size ısrarla tavsiye ediyorum. Şimdi nasıl bir soru sorabilirim? What else do you do on the net? İnternette başka ne yaparsın? Ne alaka? How often do you? Ne sıklıkla tercih izlersin demiş. Ne alaka? Zaman yok. What kind of, ne tür filmler seyredersin? Var mı burada? O da yok. Why do you prefer? Bunları neden tercih ediyorsun? Çünkü heyecanlı ve beni pratik yapmamı sağlıyor. Ben de sana tavsiye ediyorum bu yüzden demiş. Cevabımız Adana'ydı arkadaşlar. İkinci soruya hemen geçiyorum. Çok hızlı geçtim hocam. Sakin ol. Peki. Hi Jonah, this is Sharon. What's up? Ne haber demiş. Merhaba canım. Doing well. İyiyim şükür. And you? Sen nasılsın demiş. Teşekkürler. Rafael beni invited yaptı. Davet etti. But I don't know where it is. Nerede olduğunu bilmiyorum. Do you have any idea? Herhangi bir fikrin var mı? Sorry, I don't know. Bilmiyorum demiş ona da. Bir soru soracak. Sanırım kız kardeşi Liz. Sen ona mesaj atsan demiş iyi olur. Yani atabilirsin. Ne sorabilirim sana? Where will you be at that time? Sen o anda nerede olacaksın? Ne alaka? Sanırım kız kardeşi diyeceğim. İsim soracağım, cevap vereceğim. Who know the place of the party? Partinin yerini kim biliyor ki? Sanırım kız kardeşi olabilir. Dursun bu. Dursun bu. What time is going to start? Kaçta başlayacak? Saat yok. Did Rafael invite? Seni davet ettim. Yes, no ister gitti. Arkadaşlar isimli sorulara who ile soruyorduk değil mi? Yeri kim biliyor? Sanırım kız kardeşi cevap doluydu. Üçüncü soruya geçiyorum. Evet arkadaşlarımız da hoş geldiler. Onlara bakalım. Ne diyor? To me, helping each other. Birbirine yardım etmek is the most important thing for friendship. Arkadaşlık için en önemli şeydir. Bir C mi? Ne yazıyor orada? Bir C. Evet. Is my best friend. Benim arkadaşım her zaman beni destekler. Artı bir şey koyacağım değil mi? Destekliyorsa beni buraya artı bir şey koymam lazım. Bakalım üçüncü soru. Sırrımı tutmaz. Bu eksi bir anlam çiz. Gitti. She will be there on for me if I call. Eğer onu ararsam orada olur kesinlikle diyor. Dursun. Olumlu bir şey bu. Olumlu bir şey bu.
Ceyhan agresiftir. Ben ihtiyacım olduğu zaman agresiflik yapar diyor. Gitti. Her zaman kabadır. Bu da gitti. Cevabımız arkadaşlar Bolu'ydu. Ne zaman arasam oradadır. Hemen biter yanımda diyor. Cevap Bolu'ydu. Evet, geçiyoruz arkadaşlar dördüncü soruya izninizle. I'm going to go shopping. Alışverişe gidiyorum. Gideceğim. Shall we go together? Birlikte gidelim mi? Alışveriş mi? Why don't you do this shopping online? Neden bunu online olarak yapmıyorsun? Daha basit ve daha hızlı. Sorry, that's not a good idea. Üzgünüm, bu iyi bir idea değil demiş. İyi bir fikir değil. To be honest, dürüst olmak gerekirse bence bu tehlikeli demiş. Ben öyle düşünmüyorum. Senin tehlikeli dediğin olay ben öyle düşünmüyorum deyip bir şey diyecek bana dördüncü soruda. Ben alışverişe gitmeyi tercih ederim online shopping yapmaktansa demez. Sana online yap diyen zaten bu kız. Deborah. Deborah. Evet, isim güzel. Bence haklısın demez. Çünkü aynı fikirde değil. Devam ediyorum. Denizde internet zararlıdır alışveriş için demez. Çünkü internet yapsan iyi olur diyen kız bu. It is safe, güvenli when you visit online. Yani güvenli web siteleri, güvenli sitelerden alışveriş yaparsan diyor, güvenlidir burası diyor. Ve kızımız interneti destekleyici bir açıklama yapması lazım. Cevap Ceyhan'dır. Peki 5. sorudayız arkadaşlar. Hi Robert, we are having barbecue. Mangal yapıyoruz. Izgara kanat 1,5 süper olur. It will be in our garden. Bahçemizde olacak. Saat 2'de başlıyor. Nokta nokta nokta. Kendine iyi bak demiş. Saygılarımı, sevgilerimi demiş. Evet, cheers. 5. sorudayız. Cheers. Sevgilerimle demek. Ne alaka? Zaten sincerely demiş son olarak. Bunu demeye gerek yok. Üzgünüm, meşgulüm mü der? Üzgünüm, meşgulüm mü der? Ne alaka? Son tarafa bunu yazmayız. Biz bunu yapıyoruz. 2'de başlıyor. Umarım gelirsin deriz değil mi? Karşı tarafı davet edeceğiz ya. Evet, teşekkür ederim de diyemezsin zaten. Ne alaka? Cevap Ceyhan. Umarım gelirsin. Biz bunu yapıyoruz. Tabii ki mangalı kim kaçırır ki? Sen kaçırmazsın hocam, ATİLLA hocam diyorsunuz. Duyuyoruz sesinize. Peki. Kibarca ne dersin okuyalım. Imagine that, hayal et, you are a waiter restaurant. Restoranda sen bir garsonsun. A customer orders some food. Bir tane customer, bir tane müşteri sana yemek sipariş etti. Drinks, içecek de sipariş etti. 20 minutes ago, 20 minutes ago demiş. 20 dakika önce yaptı bu işlemi. But you were too busy. Sen çok meşguldün diyor garson olarak. So, bu yüzden he gets very angry. O kızıyor ve sana shout yapıyor. Bağırıyor. You would like to apologize. Tabii ki sen garsonsun, işe ihtiyacın var. Öğrencisin, saygı duyuyoruz. Özür diliyorsun. Apologize yapacaksın. Kibarcana ne dersin bu arkadaşımıza?
Bakalım A şıkkına. You can shout at me. Sen bana bağıramazsın. Sen sinirli, aksi, huysuz, pisliğin tekisin. I won't bring your siparişinizi getirmeyeceğim diyemezsin. Böyle bir olay dünya yok. Bolu, bu benim problemim değil. Başka bir garsona söyle demiş. Tribal enfeksiyon yapamazsın. 6'ya bakıyorum, devam ediyorum. Denizli, I didn't take an order. Ben bu masadan sipariş almadım. Yalan atmayın diye adamları yalancı çıkartma. Ceyhan, I am really sorry. Çok üzgünüm. I will bring your order. Siparişinizi getireceğim. As soon as possible. Mümkün olduğu zaman hemen çıkar çıkmaz getireceğim deyip kibarcana özür diliyorsun. Kibarcana. Kibarca. Evet. Geçiyorum 7. soruya. Kitap türlerinden soru gelir, bakın söylüyorum ha. Which one is true demiş. There are the results of a class survey. Bir anket yaptık biz book genre'leri hakkında, kitap türleri hakkında arkadaşlar. Dedektif 15 kişi, 5 kişi sevmiyor. Fantezi 14. Bunları zaten görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kitap türleri, biographical söyleyecek olursam bir insanın ya da ünlü bir insanın özgeçmişini anlatan kitaplar, science fiction, bilim kurgu, realistik, gerçekçi. Peki A şıkkına bakıyorum. Nearly çizdim altını. Yaklaşık olarak all of the students, öğrencilerin hepsi, yaklaşık olarak hepsi biographical kitaplar, biographical kitaplar okur diyor. Öğrencinin hepsi mi okuyor arkadaşlar? Yalana bakar mısın? Bir kişi okuyormuş. O zaman bu gitti. Bolu'ya bakıyorum izninizle. Bolu'ya bakayım mı? The students prefer reading science fiction book. The least'in altını çizdim. En az demek. Unutma. Bunu bilmiyorsan işin bitik. Bittin yani soruda burada demek. Öğrenciler bilim kurguyu en az okumayı tercih eder. Bilim kurguya bakalım. 18 kişi tercih etmiş. Ya lütfen. The most deseydi doğru olurdu değil mi arkadaşlar? Peki 7. sorudan devam ediyorum. Öğrenciler fantezi kitapları dedektiften daha çok severler. Öğrenciler fantezi kitapları çok severler dedektiften demiş. Dedektiften çok severler. Öyle mi? Fantezi kitapları dedektiften daha çok severler. Bir tane oynuyor arada arkadaşlar. Oynuyor mu? Oynamıyor tabii ki arkadaşlar. Fantezi 14, dedektif 15 yani dedektifi daha çok seviyorlar değil mi? O zaman bu da gitti. Nearly 50% yaklaşık olarak öğrencilerin %50'si yaklaşık olarak diyor. Realistic book okur diyor. Bakalım. Yaklaşık olarak %50'si dediğine göre realistic arkadaşlar. Evet. Bu sınıfta kaç kişi var arkadaşlar? Kaç kişi var? 20 kişi varsa bunun yarısı ne yapar? Matematik yapıyoruz. 10 yapar. Nearly dersem yaklaşık olarak ne yapar? 9 yapar. Evet, cevabımız Denizli'ydi. Hocam matematiğimiz çok iyi. Teşekkür ederim. 8. sorudayız.
When I visit, önce soruyu okuyalım. Which restaurant should he go? Hangi restoranta gitmeli demiş. Mehmet takes a tour in Mardin'e gidiyor. He would like to taste some spicy food. Baharatlı yemek yemek istiyor orada. Oranın tadına bakmak istiyor. Yani baharatlı bir şeylerin tadına bakmak istiyor Mardin'de demiş. When I visit different city, farklı bir şehire gittiğimde demiş arkadaşımız. I look for traditional restaurant. Ben geleneksel bir restoran ararım. Look for bu arada aramak demek arkadaşlar. Deyimdir, altını çizeyim. To try its cuisine. Mutfağını, yani oranın yemek kültürünü denemek için farklı geleneksel bir restoran ararım. I really keen on spicy. Bakın arkadaşımız spicy, baharatlı bir food yemek istiyor. It is my favorite demiş. Bakalım baharatlı bir şey için balık ve salata diyebilir miyim? Gitti. Künefe ne alaka? Tatlı mı diyor adam? Evet. Sebze, salata yemeye gelmedi herhalde değil mi bu arkadaşımız buraya? Cevap eşittir. Bariz bir şekilde Hot and Furious kebap. Evet, sıcak felaket kebap evi demiş arkadaşlar. Eşittir Adana diyoruz. Devam ediyoruz. Evet, okuma parçamızda hemen okuyorum, çeviriyorum. İyi dinleyin arkadaşlar. My parents think, annem babam düşünür ki internet is very harmful'un altını çizdim. İnternetin zararlı olduğunu düşünür ailem demiş. They believe I can be addicted. Ben addicted olabilirim diye düşünüyorlarmış. Bağımlı olabilirim diye kim düşünüyor? They believe. Onlar düşünüyor. If I spend too much time on the net. İnternette çok vakit harcarsam bağımlı olabileceğimi düşünüyorlarmış. However, fakat diyor. I don't think so. Ben öyle düşünmüyorum. Yani bağımlı olacağımı düşünmüyorum diyor kızımız. It is not a problem for me. Benim için problem değil. Because it's my lifestyle. Çünkü bu benim hayat tarzım demiş asi kızımız. I enjoy sharing my photo. Ben fotoğraflarımı paylaşmayı seviyorum. My friends comment on them. Arkadaşlarımın da benim fotoğrafları comment yapmasını seviyorum. Ne yapmasını? Yorum yapmasını seviyorum. It makes me very happy. Beni mutlu ediyor bu hareketler. I also chat. Aynı zamanda chat with my friend. Arkadaşlarıma chat yapıyorum. Onda ne internette. I think, bence diyor, I am better at face to face. Ben hani yüz yüze gelip benimle konuşsanız diyor, face to face communication'da, yüz yüze iletişimde bad at'im ben. Kötüyüm diyor. Yapamam, konuşamam diyor. However, fakat it's easy to enjoy when I keep in touch with my friend on the net. İnternette arkadaşlarımla keep in touch yapmak, diyalog halinde konuşmak, diyalog halinde kalmak enjoyable, keyifli ve kolay demiş. Ben internette süper konuşurum, günlük hayatta yanıma gelme demiş yani kızımız. Peki, 9. soruya hemen bakıyorum. Emily düşünür ki o bir internet bağımlısı.
Emily kendi kendine bunu der mi? Onu annesi babası diyor. Gitti. Bolu internetten video indirmeyi seviyor. İnternetten video indirme diye bir şey anlattık mı arkadaşlar? Anlatmadık değil mi? Usually meets, genellikle arkadaşlarıyla buluşur diyor. Bu kız buluşmuyor, internette süper ama diyor. Deniz de düşünüyor ki internet useful'un altını çizdim. Faydalı olduğunu düşünüyor. Doğru mu? Bu tabii ki doğru. Bir dönüş yapıyorum diyor. Evet. Son soruya geçiyorum arkadaşlar. Parçayı okumuştuk. Tekrar okumama gerek yok. Which picture shows the activity Emily friends do? Emily'nin arkadaşlarının yaptığı aktivite hangisidir demiş. Emily'nin arkadaşları. My friends comment. Arkadaşlarım ne yapıyordu diyor arkadaşlar. Comment yapıyordu değil mi? Yorum yapıyordu. O zaman yorum yapan seçeneği attachment, eklenti göndermek gitti. Bu arkadaş download yapıyor. Gitti. Bu arkadaş da film mi bakıyor? Evet. Böyle bakayım. Gitti. Fotoğrafın altında gördüğünüz gibi very nice yazmış. Bakın. Onu bile gördüm burada. Çok hoş yazmış. Yani cevabımız Bolu'ydu arkadaşlar. Deneme sınavlarımız ve tüm quizlerimiz için arkadaşlar LGS sınavlarına tıklıyorsunuz. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açıyorsunuz ve bizi herkese tavsiye ediyorsunuz. Sizleri seviyorum. Evde kal Türkiye'm diyorum. Esen kalın. Hoşça kalın.